Bismillahirrahmanirrahim. Bayram bayram bayram. Şimdi ne olacak?
Ha?
Gece.
Yok. Hiç hiç.
Kamera kaçma bu.
Arkadaşlar, ha, bugün vaka günü. Ee, Seher ablanın vakasını çekeceğiz.
Şu an arabayı uzaklar bıraktık. Gördüğünüz gibi kar, buz.
Arkadaşlar olduğumuz ile kar yağdı.
Trabzon'a.
Seher ablaya bu akşam çekim yapacağız. Yani kendisiyle konuştuk. Şu an onun için uğraşıyoruz. Bir,
Da oraya gitmek için evden çıktık.
biraz daha geç vakit olsun istiyoruz. Hani erken saat, saatte değil de vakit biraz daha geç olsun diye. Ama inanılmaz bir derecede soğuk var.
Buraya baksana bayram.
<laughs>
Ne bana kayıyor. Arabayı evi aşağı bıraktım ki bayram.
Hatta bütün şey yağdı. Bütün ülkeye, Türkiye'ye yağdı da. Çok soğuk ama arkadaşlar. Eksilerin altında şu anda. Gittiğimiz yer inşallah sıcaktır. <laughs> Şey, Seher ablanın evi inşallah sıcaktır.
İnşallah ya.
Yoksa donacağız.
Ama Seher ablanın evi şey ee, böyle büyük yeni ev, zengin ev aynen.
Zengin evi de. Zengin evi ama nasıl zengin? Bak.
Eminim yani soğuk değildir canım.
Arkadaşlar Seher ablanın orada da eğer yap, şey yapabilirsem
Bayram diyelim oğlum çay yapsın bize. Hı?
Ar <laughs> arasana bizi.
Bu sefer herhalde güzel karşılar bizi. Gece bayıltmıştı beni.
Şimdi şey yapacağız.
Ne?
Ben çekeceğim de Seher ablanın orada eğer ben sevmiyorum fazla biliyorsun, vaka çekiliyorsa odağımız o olacak. Böyle telefonla uğraşmaya ilgilenmeyi sevmiyoruz biz. Sen de sevmiyorsun, ben de sevmiyorum. Ama fırsat bulabilirsem bir iki saniyede çekerken arkadan çekerim.
Aha olsun.
Onları da koyarım. Ama arkadaşlar ben karşıyım. Böyle daha çok video önü, video sonu çekersek daha iyi olur.
İnşallah. Zaten böyle şey gibi yapmayı düşünüyorsun değil mi Bayram?
Kamera arkası daha çok.
Videoya giderken evden çıkış anı olsun.
Heh.
Ee, arabada yaş yaşadığımız o ev, o vaka yerini arıyoruz, buluyoruz ya.
Aynen.
Acaba burası mı doğru mu yanlış mı falan. Oraları kayıt altına al bence. Güzel izlenir ya.
Ya daha çok şey, şeyi koymak istemiyorum.
Böyle sohbet muhabbet de olur, anladın mı?
Heh. Şeyi koymak istemiyorum. Bu vakanın içini falan koymak istemiyorum. Zaten şey çekiyoruz ya. Diğer kanal, senin kanal çekiyoruz ya orayı.
He.
İnsanlar burada olmayanları izlesin. Orada zaten çekmişiz onu.
Aynen. Ya belki şöyle kolaj yapabilirsin mesela.
Koymuşuz. Ha, o nadir. Onu zaten attık iki üç tane video.
He.
O nadir olur da.
Seri halde şey olanların kolajlarını yapar, öyle atabilirsin.
Hı. Şimdi arkadaşlar Seher ablanın şeyi.
Beni de çek oğlum. Ben şöyle beni de çek. Oh ne güzel.
Heh. Seher ablanın videosunu
Az uzaktan çeksene beni. Kar var.
kaysana ama.
Kayamaz. Kaymıyor ki.
Oğlum dur çekemedim. <laughs> Gittin. Uçtun amına.
Kayamıyor ki.
Şimdi Seher ablanın vakasını izledikten sonra bu videoyu atarız büyük ihtimal arkadaşlar. Siz de o videoya giderken ne yaşadığımızı görürsünüz.
Şunu söyleyeyim de bak arkadaşlar.
Her zaman biz her zaman şey değiliz ha, korkunç değiliz arkadaşlar. Bizim de eğlenceli hayatımız var. Biz de güleriz.
Bak ee, arabayı aşağıya bıraktım bir diye. Çünkü burası şöyle buz. Göster bana şöyle buz. O yüzden yürüyoruz yani. İşte şöyle tam olarak söylüyorum bunu. Ama bu akşam da Trabzonspor'un maçı var bayram.
Zaten arabaya bindim, arabada bazı şeyler için fedakarlık etmek gerekir.
Aynen, maç sırasında çekime gidiyoruz arkadaşlar ilk kez.
İlk kez böyle bir şey yapıyoruz ama ne yapalım, kadınla anlaştık. Unuttuk maçın bu akşam olduğunu herhalde.
<laughs> Kadınla anlaştık bir gün.
Keşke başka akşamı koysaydık çekimi ya.
<laughs> Bir gün sonra abi Trabzonspor'un maçı var, nasıl yapacağız?
Vallahi keşke başka akşamı koysaydık arkadaşlar.
Neyse defterleri idare edeceğiz. Şu anda ana yola geldik.
Şey yapalım. Ne kar yağdı ama değil mi?
Bayram kapat da arabanın, yan, arabanın yanında konuşuruz.
Ha. Arkadaşlar aynen dur. Arayı açarsın. Aman düşüyordum lan. Telefon tutuyorum ya arkadaşlar, ellerim dondu dondu. Soğuktan. Dayı buradan nasıl çıkacağız anasını satayım? Hı? Arabaya baksana. <laughs> Araba ne hale geldi? Yağmış kar ha.
Oradan çıkacağız.
Ne bileyim.
Ne bayram?
Bilmiyorum ki.
Nasıl çıkacağız? Arabayı az çalıştırayım da az bekle.
Ellerim dondu. Çıkabilecek miyim? Nasıl çıkacağız da buradan ya? İşte videoya gitmek kolay değil.
Göremiyorum ki.
He?
Önümü göremiyorum.
Arkadaşlar videoya gitmek kolay değil. Bakın bu videoyu bir ilçede çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Trabzon ilçesine çekeceğiz bu vakayı ama şöyle bir şey var. İlçede olmamıza rağmen görüyorsunuz kar yağdı, yollar hep şey buz tuttu. Yani biz yüksek kesimlerde çektiğimiz vakaları düşün. Gidiş gelişimizdeki zorlukları düşünün. Bunu ilçede çekmemiz, çekmemize rağmen ne zorluklar yaşıyoruz. Uf, çok soğuk. Ellerim dondu. İteceğiz en fazla.
Oğlum nasıl çıkacağız?
İteceğim seni.
Kaldık ha?
Geri geri.
Geri geri oğlum, kayar vurur şu arabaya.
Ne yapacağız ne bileyim. Ellerim, ellerim dondu.
Ne yapalım? Kaldık burada biz ya.
Öne çıkamazsın değil mi?
Bak şurada yığın var.
Açsak önün ayağımızda ya.
Az zorlayayım istersen bakayım.
Zorla. Ne yapacağım başka? Ya geri geri ya öne doğru. Başka şansımız yok. Arabayı burada bırakamıyoruz. Arabaya ihtiyaç var ama. Çekime gideceğiz. Arkadaşlar güzel memleketime kar yağdı.
Gitmiyor ki araba. Kadın şu. Abi geriye gelsene bir ya. Adem abi geri geri. Geri. Geri geri. Geriye gelirsin. Yerinde kar yok.
Şurada yok ya.
Ha?
Araba geliyor mu oradan?
Yok, karşıdan gelmiyor. Buradan da gelmiyor. Ha, tamam çıktı. Ha, bekle. Bekle, biniyorum arabaya. Oğlum beni de al lan. Beni de al. Beni de al. Beni de al.
Manyak ya.
<gasps> Donduk ha.
Abi hiç gidemiyorum biliyor musun? Her yeri buz bayram ya. Kayıtta mısın?
Evet.
Az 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 az. Of.
Oğlum dikkat et.
Telefona kaydı gördün mü? Hayır, hayır. Ya salak ya. Selektör yakıyor bana. Ben nasıl gidiyorum?
Basalım mı kardeşim? Neyse.
Arkadaşlar çektiğimiz zorluklara bir bakın ya. Pardon, çevirsene şu kamerayı. Şu an böyle yerden gidiyoruz yani. Seher ablanın evine.
Yolumuz da bayağı var ha.
İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Yani arabadan gelmesin de başımıza bir şey.